Merhaba, programa hoş geldiniz. Yıl ya bin dokuz yüz yetmiş yedinin sonları ya da yetmiş sekiz, yetmiş dokuz da olabilir, yetmiş dokuzun başları da olabilir. Pardon, yetmiş sekizin sonları ya da yetmiş dokuzun başları. Gazetenin e, her zamanki sabah toplantısı Haldun Simavi eşliğinde yapılıyor. Haldun Bey masaya bir şey atıyor. Sol örgütlerin hangisi hangi örgütten çıktı, bunu şematik olarak yapın, birinci sayfadan koyalım diyor. Neyse, toplantıda başka konular var. Hangi haber manşet olacak, hangi haber aşağıda olacak, küçük olacak, büyük olacak falan, bunlar tartışılıyor. Fakat Haldun Bey bir şeyi seziyor. Toplantı bitmeye yakın diyor ki, anlıyorum sizin derdinizi. Ahmet Nesin'e söyleyin, bu şemayı o yapar. Mele Aşık bana geldi. Ben de bir aklımı cidden çok zorlayarak, düşünün yetmiş sekiz sonu yetmiş dokuz başı bile o kadar çok örgüt var ki hangisi hangisinden çıktı, onun şemasını yaptım. Bunu neden anlatıyorum? Şimdi size bir şema yapacağım. Hani televizyonlarda tartışılıyor, gazeteciler yazıyor, çiziyor, ediyor. elli artı birden dolayı gelinen bir ittifak ya da ittifaklar kavgası var. Hangi ittifak kazanacak? Kim kazanacaktan çok hangi ittifak kazanacak? Kim hangi ittifakı desteklerse şöyle olacak, böyle olacak. Tabii bunu yazılı çizmek daha kolay ama e, buradan da anlatmaya çalışacağım. Şimdi esasında bir e, A K P ittifakı var. Bırakın Cumhur İttifakı'nı, bu A K P ittifakı. İkincisi bir C H P ittifakı var. Üçüncüsü bir H D P ittifak, ittifakı var. Dördüncüsü bir e, Türkiye İttifakı var. Türkiye İttifakı'nda mesela Osmanlı Partisi var. Yani her şeyi çok ciddi anlatacağım, o yüzden dünkü çadır gibi algılamayın. Şimdi A K P ittifakının içerisinde e, M H P var, Büyük Birlik Partisi var. Büyük Birlik Partisi bildiğiniz gibi Muhsin Yazıcıoğlu ve arkadaşlarının kurduğu M H P'den ayrılanların partisi. Niye ayrıldıkları kendilerini bağlar ama e, Türk İslam sentezinde M H P'nin İslam sentezinden biraz uzaklaştığı, tartışmaların yoğunlaştığı ve on iki Eylül sonrası e, Muhsin Yazıcıoğlu'nun biz kandırıldık tezinden giden bir açıklama. Doğal olarak iki ayrı parti Erdoğan destekliyor ama aynı partinin elemanları. Millet İttifakı'nda, yani C H P İttifakı'nda İyi Parti var. İyi Parti kim? İyi Parti M H P'den başkanlık kongresine izin verilmediği için ayrılan üç eski başkanını ya da dört eski başkanın ayrıldığı, kurduğu ama birinin kurucu olmadığı geçen gün açıkladığı bir parti.
Yani o dönemde e, Meral Akşener seçimi kazansaydı, kongreye izin verilseydi, Erdoğan bu işin içine girip de kongreyi yasaklatmasaydı yasal olarak, Akşener grubu, yani M H P'nin başkanı Akşener grubu bugün hangi ittifakı destekliyordu ya da tek başına aday olur muydu onu bilemiyoruz. Şimdi M H P'den ayrılmış iki parti, biri bir tarafta, biri öbür tarafta, üç parti var. Şimdi diyeceksiniz ki AK Parti nereden geldi? AK Parti Necmettin Erbakan'ın Milli Selamet Partisi'nden çıkmış. Ee, ilk önce Abdullah Gül'ün adaylığıyla e, gençler olarak olan buna benzer bir isimle Erbakan zihniyetine karşı çıkmış. Biz milli görüş gömleğini çıkartıyoruz demiş. Sonra da kongreyi kazanamayınca ayrılıp e, bir parti kurmuş. AK Parti. Şimdi AK Parti'nin karşısında kim var? Refah Partisi var. Refah Partisi, Milli Selamet Partisi ya da işte yok Saadet Partisi var. Saadet Partisi Refah Partisi'nin kapatılmış hali. Refah Partisi Erdoğanların karşı çıktığı parti. Yok, ondan önceki partiydi herhalde. Unuttum adını. Şimdi Erbakan'ın devamı olan parti C H P'yi destekliyor. Yani Kılıçdaroğlu'nu destekliyor. Erbakan'dan ayrılan parti kendi adayını Erdoğan'ı destekliyor. Peki Erdoğan'dan ayrılan partiden ayrılan Ahmet Davutoğlu başbakanlığa devam etseydi, yerine Binali Yıldırım gelmeseydi bugün bu partiyi kurar mıydı? Onu bilmiyorum ama aynı partiden çıkma Ahmet Davutoğlu ve partisi Kılıçdaroğlu'nu destekliyor. Yetmedi mi? Aynı partinin başbakan yardımcısı ve ekonomiden sorumlu devlet bakanı Ali Babacan, ekonomik tezleri yerinde görülseydi Erdoğan tarafından partiden ayrılır mıydı? Ve Erdoğan'a karşı gene Kılıçdaroğlu'nu destekler miydi? Şimdi aynı partiden ha bir de yeni Saadet Partisi var. Erbakan'ın oğlunun kurduğu. O da şimdi Erdoğan'ı desteklemek, yani babasına bayrak açan adamı desteklemek üzere onun yanında. Şimdi Milli Selamet Partisi'nden ayrılan Erdoğan, Erdoğan'dan ayrılan Ahmet Davutoğlu, Erdoğan'dan ayrılan Ali Babacan, eskisini devam ettiren Saadet Partisi, Saadet Partisi'nden ayrılıp babadan oğula parti kuran Fatih Erbakan. Beş parti, bunlar iki bölüme ayrılmışlar durumda. Şimdi bunun üstüne bir de e, Şey geldi işte e, Hizbullah kanadının partisiyle A K P görüşmeler yapıyor. Hizbullah kanadının partisinin bazı maddeleri e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin olduğu gibi zıttı. Onlar diyor ki şimdi yani bizden işbirliği yapmıyorlar. Erdoğan'la yapıyorlar. Aynı zamanda o partinin gelmesi Doğu Perinçek ekibini çok fena kızdırmış. Oy getirmez götürür diyor. Peki oy getirip götürmesi niye, niye önemli? Orayı anlamıyorum çünkü Doğu Perinçek yüz bin imza toplamakla meşgul. Tabii bu M H P grubunda bir de Zafer Partisi var. Zafer Partisi de ayrı bir grup kuruyor. İttifak içerisinde. Anlayabiliyorsunuz değil mi? Çok net hepsi. Sadece bu da değil tabii. Şimdi e, Ecevit'in kurduğu Demokratik Sol Parti var. C H P'ye başkan olmamak için D S P'yi kuran ve şu anda Kılıçdaroğlu'nu desteklemeyen, iki gün önceki tartışmalara göre sanki A K P'ye oy verecekmiş gibi, onlarla ittifak yapacakmış gibi gözüküp, hayır bağımsız aday çıkartacağız deyip ki Kılıçdaroğlu'ndan C H P'yle en ufak bir yakınlaşma görmeyen, göstermeyen bir parti var. Yetmedi, yetmedi. Şimdi Muharrem İnce var. Muharrem İnce bildiğiniz gibi C H P'nin bundan önceki son Cumhurbaşkanı adayı. Cumhurbaşkanlığı adaylığını kaybedip H D P'den ve İYİ Parti'den fazla oyları alıp C H P'yi geçtiğini zannettikten sonra partinin başına geçirin artık beni diyen bir Muharrem İnce var. Onun da A K P ile ittifak yapıp yapamayacağı tartışılınca elli bir eski C H P milletvekili ve bakanı açıklama yapıp biz Kılıçdaroğlu'nu destekliyoruz diye açıklama yaptı. Muharrem İnce de şimdi yüz bin imza toplamakla meşgul. Çok net anladınız değil mi? Türkiye'deki demokrasi mücadelesini çok net anladınız. Anlamadıysanız bakın tekrar ederim. Şimdi başından beri söylediğim bir şey var. Türkiye'deki bu Cumhurbaşkanlığı sistemi, bundan öncekiler de dahil olmak üzere. O en başta derinleştirilmiş oligarşik devlet yapısı belirliyor. Ne yapmış? Partileri kendi içerisinde bölüp bir kısmı Avrasya tartışmasında, bir kısmı NATO tartışmasında. O NATO tartışması ve Avrasya tartışması bir palavra tartışma. İki tarafı da gözetleyebilmek için derin devlet kendi içerisinde böyle bir bölünmüş numarası yapmış. Hüdapar'a karşı çıkan, yani Hizbullah'a karşı çıkan Meral Akşener döneminde faili meçhullerin artması için Hizbullah'la, yani bugünkü Hüdapar'la işbirliği yapmış. Demokrat Parti şu anda Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyor. Ama eski başkanı Mehmet Ağar, Meral Akşener'den önceki İş, İçişleri Bakanı, o da Hizbullah'la işbirliği yapıp bir sürü Kürt insanının öldürülmesine neden olmuş ve şu anda A K P'yi destekliyor. Oğlu oradan milletvekili. Yerini bıraktığı Meral Akşener onun karşısında ama o da o dönemde işlettiği, bakan olarak işlettiği cinayetler için hiçbir tanesinden pişman değilim diyor. Şimdi farkındayım, biraz ticari oldu bu programı iyi anlamak için iki ya da üç kere seyretmeniz lazım. Çünkü ben sabaha kadar kafamda çizdim, ettim, oraya gittim, buraya geldim, şunu yaptım, bunu yaptım, dedim ki eksik anlatır mıyım? Şimdi bu sistem içerisinde biz demokrasi mücadelesi verdiğimizi zannediyoruz. Hangisine verirsek daha demokrat olacağız? Hangisine verirsek daha demokrasi gelecek Türkiye, daha fazla demokrasi gelecek Türkiye'ye? Şimdi geçen gün şaka yapmıyorum. Yani e, Belçika'da bir televizyon kanalı ya da bir medya kanalı benden söyleşi yapmak istedi. Konu seçimler. Dedim ki kendi kendime seçimleri mantıklı bir şekilde anlatmak için bugün size anlattığımı anlatmam lazım. Peki Belçikalı gazeteci arkadaş benim dediklerimi anlayabilecek mi? Ya da benim bunları anlayabilmem ve anlatabilmemden dolayı kafası karışsa bile bana nasıl muamele edecek bundan sonra? Dahi mi deli mi? Şimdi böyle bir sistem içerisinde biz gerçekten faşizm gidecek yerine demokrasi gelecek diyoruz. Kimlerle olduğunu görüyoruz. Hepsi birbirinin içinden. Yani tabii en başa gidersek bunların hepsi C H P'nin içerisinden çıkmış. O yüzden e, hep söylüyorum, ben benim için C H P tek parti döneminde hiçbir zaman bir parti değildi. Partiler birleşeniydi. Belki de şunu söyleyebiliriz yani. Ö D P'yi ilk kurduğumuz mantıktaki gibiydi. Sonradan H D P'nin ilk kuruluş mantığındaki birleşenler toplamı. Şimdi bugün sosyal demokratlaşmaya çalışan C H P için bin dokuz yüz kırklarda, otuz sekizlerde işte ne bileyim ben Celal Bayar'ın ve Fevzi Çakmak'ın Genelkurmay Başkanlığı'nda ve Başbakanlığı'nda, Atatürk'ün Cumhurbaşkanlığında alınan Dersim katliamı için bugünkü C H P'yi eleştirebilir miyiz? Hep öyle yapıyorlar ya. O yüzden o partinin adını, o C H P adını o dönem çoklu parti falan gibi değiştirmek gerekiyor. Çünkü bütün partiler o partide. Tek parti olunca bütün dünya görüşlerini oraya koyuyorsun. Evet, bu seçimleri anlatmaya çalıştım. Tabii bunun dışında bir de H D P var. Kılıçdaroğlu'nu destekleyen ama meclise olduğundan fazla, yani herkesin umduğundan fazla insandan milletvekili gönderip Türkiye demokrasinin gelmesi için mücadele eden bir H D P var. Evet, Durum bu. Ne kadar demokratik bir ülke için demokrasi mücadele verdiğimizin açık anlatımı bu. Bundan daha iyi bir mücadele tarzı göremiyorum ben. Tabii yani e, kişiler falan da var. Mesela hem Milli Selamet Partisi'nde olmuş, hem e, işte Saadet'te, Refah'ta, Fazilet'te olmuş. Sonra Erdoğan'la beraber isyan bayrağını kaldırmış. İşte ne bileyim ben, kişiler var şimdi. Kimisi İyi Parti'de, kimisi C H P'de, kimisi orada, kimisi burada. Kimisi başka partide ama gene Erdoğan destekliyor falan böyle. Bu kadar karma karışık bir şeyin içerisinde biz bu seçim sonrası demokrasiye geçeceğiz mi diye tartışmalar yapıyoruz. Ve hepsi de televizyona çıkanların hepsi de hangi ortamda, hangi sonuçta daha demokrat oluruz acaba diye konuşuyorlar. Profesörler konuşuyor. Bunu yirmi yıllık, yirmi beş yıllık, otuz yıllık gazeteciler konuşuyor. Demokrasinin nasıl geleceğini hepsi birbirinin aynı olan insanlar konuşuyor. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Kafanızı karıştırdım biliyorum ama yaşam böyle bir şey. Yaşadıklarımız böyle bir şey. Bir dahaki programda görüşmek üzere.